Evet, yazdım herkes. Şimdi burada öncelikle ne yapmamız gerekecek? Elimizde X ikili ve kalsiyumlu bir tuz var. Kalsiyum X iki tuzumuz var ve bunun çözündüğünü söylüyor bize. Ve yüz mililitre suda sıfır nokta yetmiş sekiz miligram çözündüğünü söylüyor. Ve bize K Ç Ç'sini, yani çözünürlük çarpım dengesini vermiş bir de gençler. O zaman öncelikle bizim gene bu çözeltiyi, bu tuzu bir iyonlarına parçalamamız lazım. Bu sefer bu şekilde anlatacağım. Önce yani konuyu anlamanız için yazdım ama şimdi çözülmüş, yani çözdüğüm örnekleri çözeceğim. Kağıtla, kalemle çok fazla uğraşmayacağım şu an. Şimdi kalsiyum X ikiyi açtık. Kalsiyum artı iki artı iki x eksi halinde bunu göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi bundan sonra ne yaptık geçen sorularda? Başlangıç, reaksiyon ve denge yaptık. Şimdi aynı şeyi gene yapacağız burada. Şimdi başlangıçta gene ne kadar molar olduğunu bilmiyoruz biz bu katının. O zaman oraya gene bir A molar desek, B molar kadar kullandığını söylesek. Yine aynı format yani bir önceki derstekiyle. Ama burada şeye dikkat edin tabii. Katsayımız iki var. iki B dememiz gerekecek. Eksi B artı B iki B A eksi B molar ama katı olduğu için gene bunu sileceğiz. Ve burada kalsiyum artı ikinin B molar, iki x eksinin de iki B molar olduğunu göreceğiz. Şimdi bunun devamında çözünürlük çarpım dengesi soruda verilmiş. O zaman biz çözünürlük çarpım dengesini işleme tabi tutabilmek için kalsiyum artı ikinin birinci kuvveti, x eksinin de karesi olarak yazacağız gençler. Şimdi bunları yerine koyalım gene. B'nin birinci kuvveti ve iki B'nin karesi halinde olacak. Bu da dört çarpı on üzeri eksi on ikiye eşit olacaktır. Şu an K Ç Ç'miz o kadar. O zaman buradan dört B küp eşittir dört çarpı on üzeri eksi on iki ise B buradan bir çarpı on üzeri eksi dört molar gelecektir. Soru bize şu an M A soruyor. Ve biz şu an bulduğumuz şey sadece molarite. Ve şu an kimin molaritesini biz bulmuş olduk arkadaşlar? Şu an bulduğumuz molar neyin moları?
Neyin molaritesini bulduk şu an biz? Neden ses vermiyor kimse? Yani diyorsunuz ki bu kadar basit sorularla gelmeyin hocam. Peki. Şimdi bulduğumuz molar şu an bu çözünürlük dediğimiz kısımda olacak. Ve bu katı maddenin reaksiyon kısmındaki molaritesini bulmuş olacağız gençler. Ve bize soruda molekül kütlesi sorduğu için molarite eşittir N bölü V, N eşittir M bölü M A'yı kullanacağız burada. Şimdi molarite eşittir M bölü V dediğimizde şöyle yapalım. Molarite eşittir N bölü V. Molaritemiz şu an bir çarpı on üzeri eksi dört gelmişti. Hacmimiz de soruda yüz mililitre. Bunu litreye çevireceğimizi zaten biliyorsunuz. Bu da bir çarpı on üzeri eksi beş mol olarak karşımıza çıkacaktır. Şimdi molümüzü bulduk. Molü bulduktan sonra yapacağımız diğer işlem nedir? Şöyle yapalım. N eşittir M bölü M A. Molümüzü yerine yazabiliriz. bir çarpı on üzeri eksi beş. Şu an burada dikkat etmeniz gereken noktalardan bir tanesi şu gençler. sıfır virgül yetmiş sekiz miligram. Ama biz M bölü M A yaparken oradaki kütleyi gram cinsinden alacağız. Ve bu miligramı grama çevirmeniz gerekecektir. Bunu çevirmezseniz sıkıntı olur orada. Ya bine bölün direkt ya da on üzeri eksi üçte çarpın, ikisi de aynı işlem zaten matematiksel olarak. Burada bir çarpı on üzeri eksi beş eşittir sıfır virgül yetmiş sekiz çarpı on üzeri eksi üç bölü M A dediğimizde M A'mız buradan yetmiş sekiz geliyor. Fakat bu M A şu an tamamının M A'sı olacaktır. Bize sadece X'in M A'sını soruyor soru. O zaman kalsiyumun bir tanesi kırk, zaten bir tane var elimizde. Artı iki x dediğimizde M A'mız yetmiş sekizmiş. Bu da M A'sı X'in on dokuz olduğunu gösterecek bir durumdur gençler. Soruda var mı sıkıntı? Soruyu anladık mı? Şimdi ses gelmiyor. Birazdan soruyu size soracağım. Herkesin doğru cevap vermesini bekleyeceğim bu şekilde. Anlamadığınız bir yer var mı?
Yok hocam.
Tamam. Şimdi geçiyorum diğer soruya. Ee, yazdınız mı? Onu da sorayım. Yazmayan var mı?
Yazdık hocam.
Tamam. Şimdi bu soruyu beraber çözeceğiz. Bir sonraki soruyu tamamen size bırakacağım arkadaşlar. Şimdi bana soruda yöntem söyleyin. Deyin ki hocam şöyle bir şey yapmamız lazım, şunu yapmamız lazım, şöyle gitmemiz lazım.
Soruyu yazsın herkes o arada. Soruyu yazarken de ne yapmamız gerekiyor? Onları bir hesaplayın kafanızda. Ama direkt dediğim gibi şu an cevap istemiyorum. Sadece sizden yöntem istiyorum gençler. Nasıl bir yol izleyeceğiz? Ona bakalım. Serhat burada mı Serhat? Eda burada mı?
Buradayım hocam.
Ayça burada mı?
Buradayım hocam.
Hı. Şimdi Eda, en başta ne yapacağımızı söyle.
Hocam ben ilk dersi kaçırdığım için şu an daha yeni geldim. İlk derse girmedi çünkü.
Ha, pas,
O yüzden şu an aynen maalesef.
pas diyorsun yani. Tamam.
Bu son bir sonraki soruda geleceğim ama.
Tamam. O zaman Ayça.
Hocam başlangıç reaksiyon denge yapacağız yine.
Tamam. Yani maddeyi parçalayacağız önce.
Evet.
O zaman parçalayalım. Şimdi burada katı halde olan gene gümüş, bromürün gümüş artı iyonu ve brom eksi iyonlarına parçalandığını göstereceksiniz gençler. Sonra evet, başlangıç, reaksiyon ve denge diyeceğiz. Burada gene başlangıçta ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Ama dediğim gibi e, şu an mesela aynı tip sorulardan çözüyorum ki bu tarza alışın diye. Ama olur da soruda mesela başlangıçta kaç molar olduğunu söyler ya da buldurur soru size. O zaman sayı yazın. Harf yazmayın yani burada ezbere gitmeyin, tamam mı? Ya da reaksiyon kısmında ne kadar kullanıldığını falan söyler. Ya da der ki mesela yüzde bilmem kaçı iyonlaşıyor. İşte bilmem yüzde şu kadarı ayrışıyor gibi bir şeyler söyleyebilir. O zaman sayıyla yola devam edin tabii gençler. Şimdi bu şablonda zaten şu an hiçbirinizin sıkıntısı olduğunu düşünmüyorum. En azından sıkıntınız olduğuna inanmak istemiyorum. Çünkü bunu mol kavramından beri defalarca yaptığımız bir tabloydu bu zaten. Molariteleri yazdık. Y molar kadar kullandık. Şu an reaksiyon aşamasında katsayı geçiş yapabileceğimiz için bire bir, bire bir olduğu için Y, Y, Y oldu. X eksi Y dedik, Y dedik, Y dedik. Sonra katıyı zaten denge sabitine almayacağız. Mine burada mısın?
Buradayım hocam.
Tamam. Devamını söyler misin? Ne yapacağız?
Ee, ürünleri katsayıyla beraber yazacağız.
Evet. Ondan sonra yerine koyacağız değil mi?
Sonra K Ç Evet.
Tamam. O zaman y'nin birinci kuvveti çarpı y'nin birinci kuvveti eşittir dört çarpı on üzeri eksi sekiz. E buradan y'yi zaten çok rahat bulabilirsiniz arkadaşlar. Y kare buysa y de dört çarpı on üzeri iki çarpı on üzeri eksi dört molar gelmiş olacaktır. Evet. Emrecan burada mısın? Ahmet Mutlucan. Ahmet Enes. Emine Zeynep.
Efendim hocam.
Evet. Bunun devamında ne yapacağız?
Hmm. Şey, e, M eşittir M bölü V. E, devam etmeyecek miyiz?
Evet. Ne yazacağız o sayılara peki? Molarite mesela ne yazacağız?
E, molariteyi bulduk. iki çarpı on üzeri eksi dört.
Evet. Mole ne yazacağız?
E, toplam mol sayısı dört çarpı on üzeri eksi altı yazıyor e, şeyde, soruda.
Evet. Direkt onu mu yazacağız?
Bir dakika. E, İyonların toplam mol sayısı diyor.
Evet. Ve bize çözeltinin hacmini soruyor. Yani V'yi soruyor bize. V'yi bilmiyoruz şu an. Molariteyi biliyoruz. Ama molü bir şekilde bulmamız lazım. Ve şu an soruda verilen mol direkt çözeltinin molü değil.
Evet.
İyonların toplam molü.
Hocam,
Kezban burada mısın?
Buradayım hocam.
Tamam, devamını Kezban'a devrediyoruz o zaman. Emine Zeynep'ten
Tamam.
yardımları aldık. Teşekkür ederiz. Evet, devamında nasıl bir yorum yapacağız? Ne diyeceğiz?
Tamam işte M eşittir M bölü V dedik. Ama şey yani mililitresini soruyor.
Sesin tam gelmiyor Kezban.
Gelmiyor hocam, bir dakika. Şimdi geliyor mu?
Evet.
M eşittir M bölü V yapacağız.
Tamam.
Molaritesi çarpı on üzeri eksi dört bulduk.
Evet.
Sonra Toplam işte iyonların toplam mol sayısını da biliyoruz. dört çarpı on üzeri eksi altı bölü V.
Tamam. Direkt molü dört çarpı on üzeri eksi altı mı diyorsun?
Ee, öyle diyorum, evet.
Tamam.
<laughs> Yanlış mı diyorum?
Bakacağız. Şu an bizim için çözeltinin hacmi lazım arkadaşlar. Şimdi çoğunuz yüksek ihtimalle zaten şunu düşünüyorsunuzdur. Molariteyi bulduk nasıl olsa mol de yazıyor burada. Bu kimin molü, neyin molü önemli olmadan molü direkt yazalım oraya. Ama şu an iyonların toplam mol sayısı diyor. Şimdi iyonların toplam mol sayısı dediği şey, iyon dediğimiz şeyler neler? İyon ne demek? İyon ne demek gençler? Evet, tek tek sorunca daha güzel cevap geliyor.
Artı eksi yükleri olanlar iyonlar.
Evet, yani şu an o zaman gümüşün artı hali ve bromun eksi hali mi sadece iyon bunlarda? Şu an bu iyon değil. O zaman biz buna mesela A mol desek, bu kaç mol olacak ki? Bu da A mol olacak. Çünkü katsayısı bire bir. O zaman A mol, A mol daha iki A mol. Şu an iki A'yı vermiş bize dört çarpı on üzeri eksi altı olarak. O zaman iki A'mız dört çarpı on üzeri eksi altı ise sadece bir A iki çarpı on üzeri eksi altı olacaktır. Yani burada şu an bize sadece şunu istiyor arkadaşlar. Çözeltinin hacmini. O zaman çözeltinin molaritesi ve çözeltinin molü lazım bize. İyonların toplam molünü vermiş. Oradan buldurmaya çalışıyor soru bize. Ama lütfen mole direkt gidip de bunu yazmayın gençler. Çünkü bu A mol ise bu da A mol olacak. E bu da A mol zaten reaksiyon kısmında. Çünkü katsayılar hep bire bir. Yani bire iki, bire üç başka bir şey olursa tabii ona göre A'ları şekillendirin ya da istediğiniz başka harf de verebilirsiniz burada. İlla A diyeceksiniz diye bir kural yok tabii. E buradan A'yı iki çarpı on üzeri eksi altı bulduk biz. O zaman şu aynı zamanda iki çarpı on üzeri eksi altı bunun da molü olmuş oldu. O zaman hem bunun molaritesini hem de onun molünü bulmuş olduk şu an. Bundan sonra molarite eşittir M bölü V dediğimizde iki çarpı on üzeri eksi dört molar ve iki çarpı on üzeri eksi altı molü rahatlıkla şu an yazabiliriz. Ama buraya dört çarpı on üzeri eksi altı yazmamanız gerekiyor gençler. Çünkü o dört çarpı on üzeri eksi altı dediği şey tamamının molü değil, iyonların toplam molüymüş sadece. Şu kısmı anladık mı ya arkadaşlar? Sorunun en kritik noktası da bu. Ki dört yazdığınızda buraya dört çarpı on üzeri eksi altı yazdığınızda gelen sonuçta yüksek ihtimalle şıklarda olacaktır. Bundan sonrası zaten hacmi buluyoruz. bir çarpı on üzeri eksi iki litre. Ama soruda mililitre soruyor. Şıklarda bu da olur. on üzeri eksi iki diye. Ama bunu bin ile çarpmanız gerekiyor. Litreden mililitreye çevirirken o da on mililitre olduğunu gösterecektir bize.
Soruyu anladı mı herkes?
Evet.
Özellikle şu kısmı. Tamam mı? Ben her zaman ne diyorum size? Soruyu iyi okuyun. Verilen sayılar kime ait? Onları her zaman güzel analiz edin arkadaşlar. Tamam. Cevabı yazdınız mı?
Evet.
Tamam. Evet, bu soru sizde. Soruya hiçbir şekilde müdahale etmiyorum. Bana direkt cevapla gelin. Şurası sıfır nokta doksan dokuz miligram bölü litre arkadaşlar. sıfır nokta doksan dokuz miligram bölü litre. Bir de şunu sorayım size ben. Bunu çözerken bir yorum sorusu da sorayım. Zihinleri de açalım. Genellikle bu denge sorularında ya da çözüm çarpım dengesinde aynı sıcaklıkta kalıbını çok kullanıyorlar. Sorunun içinde bu aynı sıcaklıkta demesinin amacı ne? Ne işimize yarıyor? Aynı sıcaklıkta olması ya da olmaması. Özellikle denge soruları için. Soruyu tekrarlıyorum. Denge sorularında, genellikle işlem sorularında özellikle aynı sıcaklıkta kalıbını çok kullanıyorlar. Aynı sıcaklıkta dediğinde bize ne anlatıyor? Ne ifadesi var bu aynı sıcaklıkta demesinin? <clears throat> Öncelikle bu yorum sorusunun cevabını istiyorum sizden. Sonra da sorunun sayısal cevabını istiyorum.
Denge sabitinin değerini sadece sıcaklık değiştirdiği için mi?
Congratulations. Evet. Çünkü sıcaklık eğer farklı olursa işlem yapacağımız bir soruda sıkıntı yaratır. O yüzden de aynı sıcaklıkta diyor ki denge sabitinin sayısal değeri bak değişmiyor diyor soru bitene kadar. Güzel. Evet, işlemi bitiren varsa cevabı söyleyebilir bitirdiği zaman. Yaklaşık dört dakikanız var soruyu çözmek için. Hatta üçe indirelim biz onu. Pinar burada mı? Pinar.
Evet hocam.
Hı.
Miligramda takıldım hocam ya. Grama çeviremiyorum bir türlü.
E bine böl.
Hocam ben de onda kaldım.
E bine bölün. Siz mililitreyi litreye çevirirken bine bölmüyor musunuz? Miligramı da
Hocam çok sıfırlı geliyor.
on üzeri eksi üç diye yazın. Daha demin de şunu söyledim ya size. on üzeri eksi üç ile çarpabilirsiniz, bölebilirsiniz. Yani işlemden yana hani gidiyorsak bu büyük bir sıkıntı. Ya gidiş yolunu şu an anladı mı herkes? Aslında ne yapması gerektiğini biliyor mu? Pinar, gidiş yolunu anladın mı?
Evet hocam. Ben çalışmıştım aslında dün bunlara da.
Evet. Güzel. O zaman evde şöyle bir şey varsa şimdilik kullanabilirsiniz.
<laughs> Hocam ya.
Üniversiteden kalan hesap makinem.
Ama tabii kullanmamaya çalışın. İşlem hatası da yapmamaya çalışın arkadaşlar. Çünkü en büyük sıkıntımız bu maalesef. Yöntemi bilmemize rağmen matematiksel işlemlerden gidiyoruz. Evet, bakalım beraber. Cevap bulan var mı? İnatla çözen var mı şu an? Hırs yaparak çözen var mı?
Ben bıraktım şu an hocam.
Ben şu an çabalıyorum ama.
Nereye kadar geldin?
Şu an dört y küp eşittir şeyinde buldum ama yani çok değişik rakamlar çıktı hocam sanki.
Şimdi bakalım beraber. Öncelikle bu saf sudaki çözünürlüğünü soruyor bize. Ve çözünürlüğünü vermiş bize. K Ç Ç'sini soruyor. Bundan önceki sorularda K Ç Ç vermiştim. O yüzden harfleri işin içine katarak gitmiştik. Şu an K Ç Ç'yi bize soruyor. O zaman biz gene şu maddeyi bir parçalayalım bakalım. Başlayalım şunu parçalamakta. Çinko artı iki artı iki O H eksi. Sulu çözelti, sulu çözelti ve katı. Şimdi bundan sonrasında yine bir başlangıç reaksiyon sonuç da yapabiliriz. Denge yapabiliriz. Ama bize K Ç Ç sorduğu için zaten denge konumundaki sayılar lazım değil mi bize? Gene yapalım başlangıç reaksiyonumuzu. Yani kafanız karışmaması için. Şimdi başlangıçta bundan ne kadar var bilmiyoruz ki, ne kadar olursa olsun çok da önemli değil. Katı zaten bu. Reaksiyonda aslında ne kadar olduğunu bilsek bizim daha çok işimize yarayacaktır. E şimdi bize molarite lazım değil mi arkadaşlar? Molariteyi bulmak için de N bölü V lazım. Aslında N'i bulmak için de şu an N bölü M A lazım. Şu an M'imiz sıfır nokta doksan dokuz miligram. O zaman bunu grama çevirmek istiyorsak sıfır nokta doksan dokuz çarpı on üzeri eksi üç demeniz daha yararlı olacaktır matematiksel olarak. Bölü M A'mız zaten doksan dokuz geliyor buradan. M A'yı herkes bulmuştur zaten.
Mol de buradan bir çarpı on üzeri eksi beş gelir gençler. Çünkü bunu doksan dokuz çarpı olarak yazsanız doksan dokuz çarpı on üzeri eksi iki olacaktır. E doksan dokuzlar gidecek. on üzeri eksi iki, on üzeri eksi üç daha on üzeri eksi beş olacak. bir çarpı on üzeri eksi beş mol şu an bulduğumuz şey. O zaman geldik molü yerine yazdık. bir çarpı on üzeri eksi beş bölü. Bu molü bulmakta var mı sıkıntı şu an?
Yok.
E şimdi molü yerine yazdık. Şu an hacmimiz ne kadar bizim? Çözeltinin hacmi ne kadar? Görselliğinizi kaybetmeyin sakın. Soruda açık açık direkt hacim yok değil mi? iki litre, beş litre, on litre, yüz mililitre, beş yüz mililitre gibi herhangi bir şey yok değil mi şu an?
Evet hocam.
Ama ne var? sıfır nokta doksan dokuz miligram bölü litre var. Yani bir litre diyor gençler. Gizli özne kullanıyor burada. O yüzden şu şekilde bir format gördüğünüzde arkadaşlar şu sıfır nokta doksan dokuz gerçekten gramı gibi düşünebilirsiniz kütlesi ve bir litre içerisindeki kütlesidir bu. O yüzden soruda şu an bir litre alacağız. Şu kısmı anladık mı?
Evet.
Sorun içinde gizli yani.
Evet.
Şu an bu bir olacak. O zaman molarite de bir çarpı on üzeri eksi beş mi yapacak? Ve şu an bu molarite bu arkadaşın reaksiyona girdiği kısımda bulduğumuz molaritesi olacaktır. E başlangıçta zaten bu önemli değil. Ne kadar olursa olsun hiçbir önemi olmayacak. Bunlar zaten başlangıçta yok. Bu bir çarpı on üzeri eksi beş ise çinko da bir çarpı on üzeri eksi beş olmaz mı? Hidroksit de iki çarpı on üzeri eksi beş olur. Bunu yazmaya gerek yok zaten. Katı olduğu için almayacağız dengeye. bir çarpı on üzeri eksi beş molar diyeceğiz. Bu da iki çarpı on üzeri eksi beş molar olacak. Ve K Ç Ç'yi yazarken ne lazım arkadaşlar? Çinko artı ikinin birinci kuvveti ve O H eksinin karesi olmayacak mı? Mesela daha demin Y, Y falan dediniz ama burada Y kullanmanıza gerek yok. Çünkü bize K Ç Ç'yi sorduğu için bizim bu değerleri bir şekilde bulmamız lazım. Yani bir önceki sorulardan tersten geldiğimizi düşünün gençler. Tamam. E şimdi çinko ne kadardı? bir çarpı on üzeri eksi beş. Bunun birinci kuvveti çarpı iki çarpı on üzeri eksi beşin de karesi. Bu da dört çarpı on üzeri eksi on. Bir de on üzeri eksi beş ile çarpınca dört çarpı on üzeri eksi on beş yapacaktır. Kritik noktayı anladık mı? Özellikle şu litreyi bulmaya çalışırken sıkıntı yaşamayın. Ya da şurada işlem hatası yapmamaya çalışın arkadaşlar.
Soruyu anladınız mı?
Evet hocam.
Evet.
Tamam. Soruyu da yazın. Dersi bitirelim. Yarın zaten bir dersimiz daha var yanlış hatırlamıyorsam. Onda da yavaş yavaş şeylere başlayacağım. Ortak yön etkili soruları. Bugün biraz bir bakın onlara. Tamam. Evet, cevabı yazdı mı herkes?
Yazdık hocam.
Tamam. O zaman azıcık kendimi göstereyim. Bir on saniye ondan sonra kapatayım hadi. Belki özlemişsinizdir Burak hocanızı.
Ben çok özledim.
Ben de sizleri çok özledim. Ama kısa bir sürede inşallah hallolacak bu durumlar. Ondan sonra da bir araya geleceğiz arkadaşlar. Bir sorunuz var mı?
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Evet.
E, bu pil tepkimelerine YouTube üzerinden mi devam edeceksiniz?
Ben gene bu şekilde de anlatacağım. Yani en baştan alacağım redoksları da.
Tamam. Tamam.
O YouTube'da da hani dursun istedik bazı videoları. Hani oradan da Zoom'a giremeyen ya da işte başka bir şey olmayan şeyler olursa oradan da takip edebilirsiniz diye oradaki olan şeyleri tekrardan Zoom'da anlatacağım ben arkadaşlar.
Tamam.
Başka sorusu olan?
Ho- Hocam ben de bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Hocam Palme Yayınları mı, Bilgi Sarmal mı yoksa Aydın Yayınları mı?
Onu özelden atarım ben sana.
Tamam hocam.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Şey değil. Hadi görüşürüz arkadaşlar. İyi dersler. Hepinize iyi çalışmalar.
Sağ olun hocam.